Şimdi bu yıl okuduğum 3 kitap daha var ama bu 3 kitabın özelliği onları ilk kez okumuyorum. Daha önce okuduğum ve bu yıl tekrar okuduğum kitaplar veya dinlediğim kitaplar bunlar. İlk kitap birçoğumuzun aşina olduğu, değilse de mutlaka okumanızı önerdiğim, yine kendisi küçük etkisi büyük kitaplardan biri olan Ye O Kurbağayı kitabı. Ben bu yıl sesli kitap olarak dinledim ama bu kitap okunur. Bir diğer kitap yine daha önce okumuştum. Bu yıl tekrar hatırlamak için okuduğum Atomik Alışkanlıklar kitabı ki bu kitap için Bu Kitap Okunur'da ayrı bir bölüm yapma planımız da var. Gerçekten tekrar tekrar okunması gereken, notlar alınması gereken kitaplardan biri. Bence bu kitapta okunur. Son olarak yine daha önce okuduğum ve dönem dönem tekrar tekrar böyle açıp açıp göz attığım kitaplardan biri Rezonans Kanunu kitabı. Bu yıl ayrıca bu kitap için bir bölüm de hazırlamıştık. Bu kitapta bu kitap okunur dediğim kitaplardan bir diğeri. Okuduğum kitaplar bu şekilde fakat bu yıl okuma anlamında tabii ki böyle toz pembe gitmedi. Okumaya başladığım ve yarım bıraktığım da iki kitap var. Bunlar bence kötü oldukları için değil, benim için doğru zaman olmadığı için devam edemediğim kitaplar. Çünkü iki kitabın da aslında okuru seveni var. İki kitap da bana okumam tavsiyesiyle gelen kitaplar. Ama ben genel olarak ilerlemeyen kitaplar için zorlamamayı, o anda bırakıp daha sonra daha uygun bir zamanda yeniden okumaya başlamayı önemsiyorum. Bu nedenle bu iki kitabı okumak konusunda da kendimi zorlamadım. Bunlardan ilki Yaşama Tutunmak İçin Nedenler kitabı. Diğeri ise Özgüveni Keşfedin kitabı. Şimdilik üzerine söyleyeceğim çok bir şey yok. Zamanı geldiğinde yeniden okumaya başlayacağım. Okumayı deneyeceğim kitaplar diyebilirim.